Posta Teknoloji'den herkese selamlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün ViewSonic'in evinizin herhangi bir yerinde sizin için sinematik bir deneyim sunmaya hazır dört K projeksiyonu X A onu detaylı bir şekilde inceliyoruz. Umarım yağmur başlamadan bitiririz incelemeyi. Amin. ViewSonic X on dört K L E D ışık kaynağına sahip taşınabilir kısa mesafeli bir projektör. Hepsi bir arada akıllı sinematik olarak tasarlanmış. Yani bir projektör olmasının yanı sıra entegre bir Harman Kardon ses çözümüne de sahip. Ses anlamında cidden iyi bir ses veriyor.
And Mehmed was beside himself. He was so upset, rightly so.
Cihaz hızlı ve rahat bir şekilde kurulabiliyor. Büyük ekranda aksiyonu sunmak için gereken her şeye sahip aslında. Hem ufak hem de dev gibi bir ekrana sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda dört K.
Çok güzelmiş.
Buna ek olarak X on bir projektör için şaşırtıcı derecede zarif görünüyor ve ampul yerine L E D ışık kaynağı kullanması lamba tabanlı bir ışıldaktan daha fazla açılıp kapanabileceği anlamına geliyor. Bu da çok daha uzun ömre bir sahip olduğunun işareti. Projeksiyon almadan önce ampul konusunda kafanızda soru işaretleri varsa X on bir adım önde. Bu yeterli değilse akıllı yansıtma için Wi-Fi, Amazon Alexa veya Google Asistan üzerinden ses kontrolü desteğine de sahip. Şimdi vakit kaybetmeden tasarımından başlayalım. Bu karanlık bir köşede gizlenmek yerine görülmesi amaçlanan bir ürün. Hem çekici hem de pratik olmayı başarabiliyor. Hani enteresan bir şekilde ikisini de sizlere sunabiliyor. Burada kullanılan malzeme gerçekten kaliteli. Yüzey ise metalden yapılmış. Entegre Harman Kardon ses sistemi için her iki tarafta ızgaralar mevcut. Camın arkasında merkezi olarak monte edilmiş tamamen cam bir lens bulunuyor. Hemen camın arkasında. Ön cam panel ayrıca dahili bir kızılötesi sensör ve otomatik odaklama kamerası içeriyor. Dahili ultrasonik sensör ile göz koruma özelliği lenslerin çok yakından nesne geldiğinde projeksiyon ışınına giden gücü otomatik olarak kesiyor. Ön ızgaranın altında da projektörün açısını ayarlamak için bir ayak bulunuyor. Bunu çok kolay bir şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Arkasında bunu odadan odaya taşımak için sağlam bir deri sap ve lüks bir dokunuş için sapla eşleşen manyetik deri kapak yer alıyor. Kapağı tamamen çıkarabilir ya da üst yarısını katlayabilirsiniz. Bunları yaparsanız arkasındaki bağlantıları bulacaksınız. Bağlantılar konusunda da bolca seçeneğiniz mevcut. Peki bunlar ne derseniz, iki adet H D M I iki sıfır girişi ve uyumlu akıllı telefonlardan veya tabletlerden video oynatmak için U S B C bağlantı noktası var. Ayrıca bir micro U S B kart yuvası, üç buçuk milim analog ses jackı ve biri üç sıfır olan iki adet U S B bağlantı noktası buraya eklenmiş. Ses çıkışları açısından iki seçeneğiniz var. Bunlar optik dijital ve başka bir üç buçuk milim analog jack. Kablolu bağlantı için bir Ethernet bağlantı noktası olsa da projektörün arkasında adaptörü yerleştirebileceğiniz küçük bir kapak da var. Buraya Wi-Fi adaptörü takabiliyorsunuz. Doğrudan akıllı telefonlardan veya tabletlerden dahili hoparlörlere ses çıkışı yapmak isteyenler için Bluetooth dört sıfır bile buraya eklenmiş. Amazon Alexa veya Google Asistan yardımıyla Sesli de kontrol edebilirsiniz bu projeksiyonu, ancak bu biraz sinir bozucu bir süreç çünkü İngilizce komut vermeniz lazım ve bazen algılayamayabiliyor. ViewSonic keyfine daha düşkün olanlar için kutuya uzaktan kumanda da koymuş. Kumandanın üzerine simgelerle tanımlanan birkaç düğme var. Buna ek olarak merkezi bir döner tekerlek de sizlere sunuluyor. Kumanda avucunuza rahatça sığıyor ve tek elle kullanımı kolaylaştırıyor. Ancak her zaman çok duyarlı olamayabiliyor. Özelliklerine değinelim biraz da bu projeksiyonun. X on dört K bir projektör için pek çok özellikle donatılmış ve fiyatı noktasında olağan dışı birkaç ek özellik daha içeriyor. Görüntüler X P R teknolojisine sahip D L P çip kullanarak üretiliyor. Bu bir dört K görüntüde sekiz nokta üç milyon piksel oluşturmak için Full H D panelindeki D M D ayarların yıldırım hızında dört kez yanıp sönmesi demek. Aslında doğal dört K olmasa da projektör Ultra H D sinyali alabiliyor ve oluşturduğu görüntüler kesinlikle dört K'ya benziyor. Hele H D R falan kullanırsanız oyunlarda efsane bir görüntü çıkıyor ortaya. Dahili otomatik odaklama kamerası bir şey yapmanıza gerek kalmadan görüntünün mükemmel olmasını sağlayan başka bir harika özellik. X on dört K'nın diğer büyük satış noktası normal bir ultra yüksek performans ampul yerine kırmızı, yeşil ve mavi led ışık kaynaklarını kullanması. Bu talep edilen iki bin dört yüz lümen parlaklık ve otuz bin saate kadar kullanım ömrüyle sonuçlanıyor. Bu arada H D R on da destekliyor. Çift entegre Harman Kardon hoparlörler büyük görüntülerle birlikte güçlü sesler sunuyor. X onu Bluetooth hoparlör olarak da kullanabilirsiniz.
So if an enemy ship comes, they used to stretch the chain, so this chain will impede their entrance, and the navy behind that will fire the ships because they can't move.
Projektör dört çekirdekli işlemci, iki gigabayt bellek ve on altı gigabayt depolama alanı ile geliyor. üç eksenli fan ve ısıyı sessizce dağıtmak için özel olarak tasarlanmış hava akışı da bunlara ek sayılabilir. Tüm bu işlem gücü gerekli çünkü bu projektör bir ana sayfa ve akıcı bir kullanıcı arayüzü içeren kendi Android işletim sistemine de sahip. Bu menü girişlere, ayarlar menüsüne, ekran yansıtmaya, dosya yönetimine ve uygulama merkezine erişmenizi sağlıyor. Peki gelelim kurulumu. Hani dediğim gibi kurulumu aslında çok basit. Hani iki kabloyu takıp kuruluma ve film keyfine başlayabiliyorsunuz. Sadece beyaz bir duvarın veya ekranın yanındaki bir masaya yerleştirin bu projeksiyonu. Öndeki ayağı kullanarak açıyı ayarlayın. Tavan kurulumu seçeneğiniz de var ama taşınabilir yapısı göz önüne alındığında bunu tercih etmeyebilirsiniz. Çünkü oldukça da şık duruyor bu projeksiyon. Biblo gibi koyabilirsiniz oturma odanızın bir köşesine. Projektörde kısa mesafeli bir lens kullanıldığından kısa bir mesafeden oldukça büyük bir görüntü üretebilirsiniz. Örneğin iki metre mesafeden yüz yirmi inçlik bir resim elde edebilirsiniz. Lensin yansıtma mesafesi elli santim ila üç buçuk metre arasında değişiyor. Göz koruma özelliğini elli ila yüz santim arasında tetiklemek için de ayarlayabilirsiniz.
X on ortam ışığı olan bir ortamda kullanmak için de yeterince parlak görüntü verebiliyor. Ancak en iyi sonuçlar için o da mümkün olduğunca karanlık olmalı. Projektörü açtığınızda odaklamayı da kendi yapabiliyor. Daha sonra uygun renk modunu seçebilirsiniz. Film modu size en doğru başlangıç noktasını veriyor. Gamma seçmek, gri tonlama düzeltmek ve renkleri ayarlamak için kalibrasyon kontrolleriniz de mevcut. Peki gelelim şimdi görüntü kalitesine. X on sınırlı alana sahip olanlar için kalıcı bir çözüm olacak kadar iyi görüntü sunuyor. L E D ışık kaynağı görüntülerin uygun doygun renklerle parlak ve keskin olmasını sağlıyor. Kısa mesafeli lens minimum mesafeden büyük ekran deneyimi yaşatıyor. Projektör Full H D kaynağı da etkili bir şekilde ölçekliyor ve duvarı sürükleyici bir resim ile doldurabiliyor. Hareket işleme de muazzam burada. Aksiyon dolu sahneler pürüzsüz ve titreme olmadan ilerliyor. Bu etkileyici hareket işleme spor videoları için de oldukça ideal aslında. Bir futbol maçı veya N B A maçı izleyecekseniz oldukça ideal. D L P'nin zayıf noktası siyah seviyeleri ve kontrast performansı. Sonuç olarak filmlerdeki bazı karelerde siyahlar koyu gri olma eğiliminde, gölge tanımı da sınırlı ve siyahın hemen üstündeki ayrıntıları ayırt etmek biraz zor. Ancak bu tamamen karartılmış bir odada daha belirgin. Ortalama salonda böyle bir sorun yok. Projeksiyon H D R desteği var. Bu yüzden bir T V'den aldığınız aynı parlak vurguları burada beklemeyin. Ancak H D R'ın görüntüler üzerinde detay ve renklere etkisi bayağı yüksek. Özellikle PlayStation'da bayağı etkili oluyor. Bazı belgesellerde hayvanların üzerindeki tüyleri sayabilir, Avengers filmini evde kapalı gişe oynatabilir ya da eşsiz bir manzara karşısında keyif yaşayabilirsiniz bu projeksiyon sayesinde. Sessiz mi derseniz çok değil, Eco L E D ayarında bile fan gürültüsü fark edilebiliyor. Harman Kardon'dan çıkan ses ise bir odayı dolduracak kadar güçlü, gerçek boyut ve derinliğe sahip. Peki şunu da sorabilirsiniz, ses T V izlemek için yeterince iyi mi? Evet iyi ve maç günleri evinize farklı bir hava katabilir. Ancak sinema salonlarındaki ses burada yok. Uygun bir ses çözümü gerekiyor. Dediğim gibi buna ekstra bir hoparlör bağlayabilirsiniz. Evet, kullanıcı yorumları bölümümüze hoş geldiniz.
Selam.
Bugünkü konuğumuz Anıl. Evet Anıl, projeksiyon hakkında neler düşünüyorsun? Lara çok güzel şeyler düşünüyordu. Birazdan onu alacağım.
Öncelikle bir Lara olamadığım için çok üzgünüm.
Çok güzelmiş.
<laughs> Bir de bir sorum daha var.
Evet.
Bunu alabilir miyim bu şeyi?
Neyi?
Ee, ViewSonic projeksiyonu ben alabilir miyim?
Project...
Benim olabilir mi yani?
Va Va olabilir kardeşim ama işte biraz para vermek <laughs> zorundayız onun için.
<laughs> Bu üst seviye bir projeksiyon deneyimimdi ve hayran kaldım öncelikle. Yani ilk söyleyeceğim şey bu. Renk ayarı, H D R, bin seksen p dört K'da destekliyor tahminim.
dört K H D R özelliği var.
Muhteşem. Çok güzeldi yani. Neden ne diyebilirim? PlayStation'da test ettik özellikle. H D R modunu açıp direkt farkı görmek çok etkileyiciydi. Özellikle Shadow of the Colossus'ta hani modu açtıktan sonraki görüntü muhteşemdi.
Evet, H D R açıp kapattığımızda bayağı bir fark ediyor. Ki oyun ne zaman? iki bin beş yapımı mıydı oyun? Shadow of the Colossus iki bin beş yapımı bir oyun.
iki bin beş yapımı. Tabii tekrardan hani remake olarak geliyor ama çok etkileyiciydi.
Tabii.
Yani bir projeksiyonun en önemli özelliği görüntü değil mi?
Görüntü ve L E D'nin yani ampulün uzun süre dayanması. Bunda o var zaten.
Ha.
Peki sen olsan televizyon mu projeksiyon mu desek on bin T L bir projeksiyona verir misin?
Ee, buna verebilirim, evet. Yani çok detaylı. İnternet girişi, podcastlerden tut her şeyini oynatıcısı, televizyondan daha fazla bir bilgisayarmış gibi geldi bana.
Tabii yani şöyle de düşün, telefonu da yansıtabiliyorsun.
Telefonu da yansıtabiliyorsun.
Evet ve içinde zaten kendi app'i de var, uygulama galerisi de var.
Çok güzel. Ya onun için büyük ihtimal seçebilirdim. Özel, tabii onun için özel bir ayar gerekecektir. Hani duvara ayarlamak için ama ben kesinlikle düşünürdüm.
Ama biz çok yakından mesela şu arkası ne kadardır toplasan bir adım, iki adım falandır.
İki adım.
Yani iki adımdan rahatlıkla yansıtabiliyoruz.
Bir elli falan. Renk ayarına özellikle, yani renk çeşitliliğine hayran kaldım. Çözünürlük çok netti. Sanki bir televizyondan izliyormuş gibiydim. Sen verir misin? Ya sen e, nasıl bir seçim yapardın?
Yani şöyle, ben evde televizyonu monitör olarak kullanıyorum mesela.
Hı hı.
Ben olsam projeksiyon alırdım herhalde, tercih ederdim.
Birkaç dizi izledik. Ee, görüntüler cam gibi yani.
Cam gibi. Özellikle animasyon Witcher'da falan bayağı iyiydi.
Witcher'da yani net, ben bir süre sonra bıraktım, sadece hani izlemeye başladım yani. Hiç sanki televizyon muymuş, projeksiyon muymuş hiç umurumda değil. Sadece izliyordum.
Vallahi biz bayağı beğendik.
Çok güzel.
Teşekkür ediyoruz o halde sana.
Ne demek efendim?
Ben çok beğendim projektörü. Yani televizyon yerine eve alıp duvara yansıtabilirsin. Yerde kaplamaz.
Para verir misin on bin T L?
on bin T L'yi çok şey veriyoruz ya. Veriyor muyuz? <laughs> Veriyoruz. <laughs> Verenler var.
Sonuca bağlayacak olursak ViewSonic X on sınırlı alana sahip olanlar ya da doğaçlama olarak büyük ekran etkinliği yapmak isteyenler için ideal bir projektör. Kozmetik olarak aslında bir sehpa üzerinde bıraksanız bile yeterince çekici, biblo gibi durabiliyor. Kısa mesafeli lensi sayesinde küçük bir odada bile büyük görüntüler elde edebilirsiniz. Bu arada alacağınız minimum boyut otuz, maksimum iki yüz inç. Bu da cidden iyi. Hani iki yüz inç bir T V almış gibi performans var burada. Ayrıca ki iki yüz inç'i bu parayı alamazsınız. Birazdan parasını söyleyeceğim. Son derece portatif ve gerektiğinde otomatik odaklama özelliği sayesinde de kurulumu çok kolay. Ayrıca hemen çalışmaya başlayacak bazı kullanışlı resim ve ses ön ayarları da içeriyor. Hepsinden iyisi doygun renklere sahip parlak ve keskin görüntüler sunan L E D ışık kaynağı ile resimler etkileyici görünüyor. Hayal kırıklığı yaratan tek nokta ise kontrast performansı. En büyük sürpriz ise entegre Harman Kardon ses sisteminin ne kadar iyi ses verdiği. Fiyatına gelecek olursak bu projeksiyona piyasada yaklaşık on bin T L'ye sahip olabilirsiniz. Şimdi on bin T L'si yüksekmiş gibi gelebilir ama iki yüz inç bir görüntü sunuyor burada size ve iki yüz inç bir T V'yi on bin T L'ye almanız çok zor. Hani nereden baksanız bir on binin dört beş katı parayı gözden çıkartmanız gerekiyor. Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu kapatmadan önce de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.